Burada şunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Yani gerçekten e, giderek, üzülerek görüyoruz ki dünyanın bir orman kanuna doğru ilerlediğini yani.
How many people are you, are you thinking about?
I'd like to see it happen. All of them. I mean, we're talking about probably a million seven people, million seven, maybe a million eight.
All of the guys.
But I think all of them, I think they'll be resettled in areas where they can live a beautiful life and not be worried about dying every day.
Geçtiğimiz gün Beyaz Saray'da gösterimde olan tiyatroda Trump tarihin en ahlaksız teklifini dile getirmeye başladı. Gazze'lilere tehcir uygulamayı düşünüyor ciddi ciddi. Trump'ın olaylara bodoslama dalacağını düşünüyordum ama bu kadar pervasız bir dalışı ben de beklemiyordum. Kanada, Panama ve Grönland'ı isteyen Trump'ın istila stratejisinde Gazze'yi işgal etmenin bulunduğunu da öğrendik. İşgal hayalini ayrıntılı biçimde anlatan Trump, A B D'nin Gazze şeridini uzun vadeli olarak devralacağını ve güvenlik amacıyla gerekirse buraya Amerikan askeri konuşlandırabileceğinden bahsetti.
Ben yapıyorum çünkü güçlüyüm felsefesini pratikte uygulamaya koyduğunu görüyorsunuz. Bu tabii kabul edilebilir bir şey değil.
Kuşku yok ki Trump'ın saçmalığında ısrar etmesi bölgedeki kaosu daha da derinleştirecektir. Ancak Trump er veya geç rol arkadaşı Netanyahu gibi Filistin'in satılık olmadığını kavrayacak. Trump'ın Filistin konusundaki cehaletini ve küstahlığını sergilemekten başka bir anlam taşımayan bu açıklamalar zaten dünya tarafından da gülünç ve iğrenç diye karşılandı. Dünya Netanyahu'yu da Trump'ı da terbiye edecek.
Hal böyleyken siz çatışmayı durdurmayacak, daha çok çatışmayı gündeme getirecek yeni teklifleri niye getirirsiniz? Yani kendi güvenlik endişelerinizi merkeze alıp başkasının güvenliğini hiçe sayan bir yaklaşım olmaz.
Soykırım ve etnik temizlik üzerinden bir dünya inşa edilemeyeceğini Trump da Netanyahu da öğrenecek. Öyle bir dünya olmadığını, olmayacağını, kimsenin önlerinde diz çökmeyeceğini, kötülükleri yüzünden cezalandırılacaklarını, bu cezalandırmanın İsrail'in imhasına, A B D'nin tamamen çözülmesine yol açacağını öğrenecekler.
The U S will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it, too. We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site, level the site and get rid of the destroyed buildings, level it out, create an economic development that will supply unlimited numbers of jobs and housing for the people of the area.
Do a real job, do something different. Just can't go back. If you go back, it's gonna end up the same way it has for a hundred years.
Bu kasaplardan ihsan beklemek zilletten başka bir şey değildir. Tehcir kararına karşı tek çare ne kadar zor olursa olsun Müslümanların behemehal birleşmesidir. Ama biz, ama dünya bunlardan korkmamalı. A B D'nin öyle bir gücü yok, İsrail'in öyle bir gücü yok. Şimdi bir fırtına estiriyorlar, korsanlıklar çağı başlatıyorlar. Her ülkeyi talan edebileceklerini sanıyorlar.
İfade ettiğim gibi Gazze'nin kendi halkını denklem dışı bırakmaya çalışan, ister yerleşim açısından ister yönetim açısından bütün inisiyatiflere <laughs> karşıyız. Şundan dolayı karşıyız. Tarafgirlik açısından değil, işin doğasına ters. Gazze'deki temel sorun ne? Bir çatışmadan dolayı insanların soykırıma tabi tutuluyor olması ve bir nokta sekiz milyon insanın da ölümle pençeleşmesi.
Kanada, Avrupa Birliği, Panama, Güney Amerika, Grönland, Danimarka, İskandinavya, Meksika, Çin, Ukrayna falan. Karıştırmadığı ülke ve coğrafya kalmadı neredeyse. Yeryüzünün en müreffeh ve en huzurlu bölgesi olan İskandinavya bile Orta Doğu'nun yıllarca yaşadığını az çok yaşamaya başladı. Tehdit edilmek neymiş öğrendiler. Yaşlı ve deneyimli Avrupa adına Trump denilen bu kusursuz fırtına karşısında çaresiz. Argüman bile üretemiyorlar. Sadece masaların altında saklanarak fırtınanın geçmesi için ayin yapıyorlar. Hep tatlı bir huzur almış, kaosun santimini olsun tatmamış, asude bir kış ülkesi olan Kanada, Trump'la polemik yapmaktan bile aciz. Adamlar bu zamana kadar polemiğe ihtiyaç duymamışlar ki. Biraz da bunlar çeksin diyerek işin bu kısmını çekirdek çitleyerek izliyoruz.
Tabii duruma tepkiler var. Yani e, bazı ülkelerin bazı yöneticilerinden tam bir tepki duyamamakla birlikte bazılarından cılız cılız tepkiler. Aa öyle miymiş? Amerika mı devralacakmış Gazze'yi? E alırsa alsın canım ma getiren yorumları duymakla birlikte bazılarından e, siz kim oluyorsunuz? Ne oluyor size? Ne alakası var? Gazze'liler şimdiye kadar İsrail'e boyun eğmemiş, size mi boyun eğecek diyen tepkiler de var. Ama bir tepki var ki o tepkiyi es geçmemek lazım. Tam Trump'ın Gazze'yi biz devralacağız, Amerika devralacak bundan sonra dediği anlarda bir tane gazeteci çıkıyor. Amerikalı bir kadın gazeteci çıkıyor ve bir soru soruyor. Bak bazen gazetecilikte bu bir e, tekniktir aynı zamanda, gazetecilik tekniğidir. Bir soru sorarsınız. O soruyla söylenecek birçok şeyi söylemiş olursunuz. Bir soru sordu. Soru şu.
Trump dedi ki Gazze'yi biz devralacağız. Kadın kalktı. Dedi ki hangi hakla? Nereden buluyorsunuz kendinizde bu hakkı? Trump e, ı, kem, küm, Gazze çok güzel olacak. Gazze'yi çok böyle topu çevirdi. Hani o kendini beğenmiş tavırlarıyla bazı dünya liderlerinin o çekindiği Trump bir anda aslandan kediye dönüşü verdi. O soruyla beraber. Hadi izleyelim şimdi o soruyu.
States taking over a sovereign territory, what authority would allow you to do that? Are you talking about a permanent occupation there, redevelopment? And Mister Prime Minister, do you see this idea as a way to expand the boundaries of Israel and to have a longer peace, even though the Israeli people know how important that land is to you and your citizens, just as the space is inherited by the Palestinians as well?
I do see a long-term ownership position, and I see, uh, it bringing great stability to that part of the Middle East and maybe the entire Middle East. And everybody I've spoken to, this was not a decision made lightly. Everybody I've spoken to loves the idea of the United States owning that piece of land, developing and creating thousands of jobs with something that will be magnificent in a
Tabii e, Filistinler arası birlikteliğin sağlanması da fevkalade önemli. Yani Batı Şeria ile Gazze'deki Hamas arasında bir e, uzlaşmanın olması, Filistinli grupların bir araya gelip kendi sorunlarını kendilerini çözebiliyor olması lazım. Ama maalesef e, orada da e, yıllardır gördüğümüz şu, e, güç mücadelesinden dolayı belli odakların e, ulusal birliği e, istemediğini görüyoruz. Dışarıdan yapılan bazı dayatmaların e, Batı Şeria'daki yönetim nezdinde de işe yaradığını düşünüyoruz. Yani işte Hamas'la siz ortak hükümet kurarsanız sizi şundan mahrum ederiz, şunu vermeyiz, bu olmaz, böyle olmaz gibi bir takım konular var. Aslında halkın bütün renklerini temsil eden Filistin partilerinin ortak bir çatı altında toplanıp meselelerini bir uzlaşmayla çözmesi, onlara destek veren bizim gibi ülkelerin de işini daha da kolay hale getirebilirdi. Fakat burada da bir eksiklik var. E, bu da ayrı bir aslında tartışma ve konusu. E, bu eksikliği de gidermek için belli bölge ülkelerinin, bölge dışı ülkelerin, Cezayir gibi e, çok ciddi çabaları olduğunu da gördük. Yani Hamas'la e, El Fethi'yi beraber uzlaştırmak için. E, bu ifade ettiğim gibi çok katmanlı bir e, durum ama e, temel itibariyle e, burada bizim e, yani gruplar arasındaki siyasal ihtilaflar iç siyasetin bir hadi yansımasıdır, tezahür eder, bu her yerde olur diyebilirsiniz. Ama diğer taraftan e, Filistinlere yönelik soykırımı, tehciri, e, izolasyonu e, devam ettirecek her türlü tedbire bizim karşı olmamız gerekiyor. E, bu noktada yılmadan, usanmadan çalışacağız.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın.